Gayrimenkullerini satmak ya da kiralamak amacıyla sitenize emlak ilanı eklemek isteyen müşterileriniz, sitenizin sol kısmında bulunan Emlak Ekle bölümüne girerek karşılarına çıkan kullanıcı bilgileri bölümüne gerekli bilgileri girdikten sonra adı soyadı, cep telefonu, eklemek istediği ilanla ilgili mesaj, güvenlik kodu, emlakın başlığı, kategori, tür, tip, il, ilçe, semt, sitenize yayınlamak istediği emlakın fiyatı gibi bilgileri girdikten sonra emlakla ilgili fotoğrafları da ekleyebilir. Emlakla ilgili detaylara yer verebilir. Gönder butonuna bastığında sitenize eklemek istediği emlak yönetim panelinizde bildirimler bölümünde okunmamış bir emlak tale- ekleme talebi var, İncelemek için tıklayın bölümünden ya da siteden sekmesinde yer alan emlak ekleme istekleri bölümünden görebilirsiniz. İşlem yapılmadı şeklinde belirtilen emlak ekleme talebi beyaz renkte çıkacaktır. Sadık Öz isimli müşteri emlakını web siteniz üzerinden kiralamak istiyor. Emlakla ilgili değerlendirmeleri yaptıktan sonra Emlak ilanını sitede yayınlayabilir ya da yayınlamazsınız. İlan onayı sekmesinde onayla ilan sitede yayınlansın ya da reddet ilan sitede yayınlanmasın şeklinde iki seçenek vardır. İlanın web sitenizde yayınlanmasını istiyorsanız onayla ilan sitede yayınlansın şeklinde seçimi yapabilirsiniz. Yayınlanmasını istemiyorsanız reddet ilan sitede yayınlanmasını seçiniz. Emlak sorumlusunu belirtebilir. Emlakın şubesini seçebilirsiniz. İşlemi yapa tıkladığınızda emlak ilanı sitenizde yayınlanacaktır.